Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Yunus'la Minecraft'tayız. Minecraft yeni bölümüne karşıma arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bed Wars oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Size hızlı bir şekilde abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu yaparsanız çok sevinmiş olursunuz valla. Ee, güzelinden de bir şeyimizi yaptığımıza göre bugün konumuz e, Windows on V S Gamepad arkadaşlar. Yani oyun konsolu, bunu biliyorsunuzdur abicim. Ben de bir ara alacaktım, sonra vazgeçtim. Çünkü alan çoğu kişi P V P'si zor diyor. Eğimini, eğimini almak çok zor diyor. Ben de ondan dolayı vazgeçtim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar burada herkes şu an şey, şu, burada herkes bana çok sıkıntı çıkaracak, bunu biliyorum abicim ben. İnşallah kimse bana gelmez. Hemen zaman şuradan bir gelişmem lazım benim. İnşallah kimse cidden bana gelmez abi. Ee, şuradan şunu şöyle alalım. Tabii ki seni alamayacağız. Saçma. Aldım mı yanlışlıkla seni abi? Abi boşuna şeyim gitti şu an. Hiç olmadı bu. Bu hiç olmadı. Ben buradan o zaman ne yaptım arkadaşlar? Buradan end yapmalar. Şuradan seni alabiliyor muyum? Hayır, o zaman seni alacağım. O yüzden buradan biraz kasmam lazım. Tamamdır. Buradan da bunu alalım abi hemen. Ee, bugün konumuz bu. Burada, e, burada peki bu konuyu aldım da burada ne konuşacağız abicim? Bunu çoğu kişi şu an aklında soruyordur biliyorum abicim. Bunu soranlar bir beğense çok sevinirim. Hani beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenilerimiz gerçekten çok az geliyor. Moralim çok bozuluyor valla. Her gece ağlıyorum. Siz tabii ki bilmiyorsunuz ama <laughs> her gece ağlıyorum arkadaşlar. O yüzden beğenmeyi unutmayın. Abone olmazsanız da abone olmayı unutmayın abicim. O zaman şöyle biz bir gidelim usta. Ee, kankim yanlış koydum onu da. Bir sıkıntı olmaz değil mi? Şu an çoğu şey olan, bunu tik olan kişiler çok şu an çıldırıyor. Tamamdır, çıldırmanıza gerek yok. Ayarladım ayarladım, rahat olun siz. Ee, şuraya da bir tane daha böyle çizgi çekeyim, tamamdır. Bunu da tekrar kaplayayım abicim ben. Ve e, adam yukarıdan gelmiş bile. Uz, o, o, a, what the, what the, ne? Ne oluyor abi? Adam yukarıdan gelmiş abicim, tamam mı? Ama yazık kafasına cidden adamın. Adam, adam ne yapıyordu lan? What? Ya dostum cidden sana şu an üzüldüm valla. Aldın geldin T N T'ni attın ama kıramadın abicim. Ya aa, aa, güzel tutundum valla. Uuu, sen ne yapmışsın böyle ya? Adam biri gereksiz blok harcamış abi. Ne kadar blok harcayabilirim demiş. Harcamış ondan sonra. Ee, biz şöyle yavaş yavaş gideceğiz. İnşallah bloğumuz yetecek bizim abi. Adam gerçekten aşırı gereksiz yol yapmış. Sinsice geleyim derken abi. İnsan kanser olur lan bu yolu yaparken. De ben size bir şey diyeyim mi? Blok yetmedi abi. Abi kırmızı geliyor oradan da ya. Abi ya. Hayır, yapamazsın sen bunu. Tamam mı? Sen bunu yapamazsın. Abi bu adam gelecek. Atlayacak. Kıracak. Üstüne üstelik de beni öldürecek o adam. Aynen bak, beni öldürdükten sonra kıracak o zaman. Aynen kırdı. Ee, tebrik ediyoruz usta. Tebrik ediyoruz da hiçbir şey demiyoruz. Zaten bu da Windows on arkadaşımız. Tep Sakinim abi ben, tamam, ben sakinim. Ben bunu anlamadım abicim. Hayır, bana şey diyorlardı, Nether Games'te bu Windows onlar Windows onlarla denk geliyor. Android'ler Android'lerle denk geliyor diyorlardı. Hani abi nerede? Hepsi, hepiniz yalancısınız vallahi. Yalan dolan bu işler. Hayır, bana şey gelmiyor. Kimse bana adam akıllı Android geldiğini görmedim ben şu ana kadar zaten. Hakikaten Nether Games'te genellikle Windows on var ama neyse, buranın Bed Wars'u güzel zaten, o yüzden giriyorum ben de. Ve evet, Gamepad versus Windows on arkadaşlar. Bu ikisini karşılaştırırsak hangisi daha iyi dersiniz? Tabii ki de Windows on. Bu soru bile olamaz abi. Benim bu birazcık saçma bir soru olur. Windows on kat kat daha iyi. Neden mi dersiniz? Çünkü eğim almak çok daha kolay abicim. Bunu çoğu kişi, bu Gamepad soranlara, ben kullananlara hep sordum. Hani eğimi almak gerçekten zormuş. Bunun eğimini alacaksın da, vuracaksın da, şey yapacaksın da. Bu işler zormuş arkadaşlar. Bana hep bunu diyorlardı. Hani alsan da öneririm falan diyorlardı. Daha iyi oluyor ama diyorlardı. Ama bu tek karşılaştıracağımız konu bu yüzden e, Windows on birazcık daha iyi arkadaşlar bu eğim alma konusunda. Yol yapmaya gelirsek ikisi de neredeyse aynı ama sanki bu Gamepad'in bir avantajı daha var gibi. Gamepad'de uzağa da blok koyabiliyorsun. Böyle blok koyuyorsun. Tekrar koyuyorsun önüne şöyle gelip. Sonra böyle yürüyerek koyabiliyorsun arkadaşlar. Bu çok tuhaf bir şey. Ben de anlamadım bunu. Ama öyle bir şey varmış ve sarı takımda kimse yok abi. Sarı takımda oyundan çıkmış zaten, tamamdır. Bu da öyle bir değişik bir şey arkadaşlar. Ee, hoppala. Tabi Gamepad e, normal Android'den kat kat daha, bunu hiç şey yapmamıza bile gerek yok. Ama konumuz şu an bununla alakalı değil abicim zaten. O zaman şurayı biz bir kaplayalım arkadaşlar. Ee, hoppala. Ben birazcık base'imde takılacağım. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Ben sadece base'imde takılacağım abicim. Ben sadece benim base'imde takılacağım. O yüzden beni salın. Beni ellemeyin abi. Ee, şuradan birazcık kasalım biz. E, siz nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Yorumlar kısmı belirtmeyi unutmayın. Her gün gördüğünüz üzere yeni güzel içeriklerle karşınızda oluyorum. Hoppala. İşte o zaman bir dakika kanki. Evet, ooo, efsane para çok iyi abicim. Şöyle biz atlayalım. Ee, okumadım abi orada ne yazdığını okumadım. on tane oldu, tamamdır. Buradaki şey arkadaşlar, en nefret ettiğim olay bir hani birisi zıplayarak yol yapıyor. O gerçekten çok kötü. Bunu Android'de de yapabiliyorsunuz. Bunu Gamepad'de de yapabiliyorsunuz. Windows onda da yapabiliyorsunuz. Hepsinde yapabiliyorsunuz. Ben zaten zor bir şey zannediyordum. Hani iki saniyede öğrendim abici. Yarım saatimi bile almadı benim öğrenmek. Gerçekten basitmiş. Aşırı basitmiş hatta. Hoppala, yirmi dört tane oldu. Çok iyi oldu. Ee, şöyle biz kaplayalım. Hoppala. Hop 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 hop. Burayı iyice biz kaplayalım arkadaşlar bir tane. Böyle açık kalmasın. altı tane diyor. Ee, şuraya şöyle, buraya böyle, buraya böyle, buraya böyle iki tane diyor abicim. Bir tane şöyle, bir tane de böyle tuhaf bir şey yaptım. Ama yukarıdan T N T bıraktıkları için birazcık avantaj sağlıyor tabii ki de. Ee, ben o zaman ne yapacağım? Şimdi ben bunu buraya atacağım. Buradan birazcık blok kasacağım abi. Ondan sonra adamlara yavaş yavaş gitmeye başlayacağım arkadaşlar. Siz hangi oyun modlarını istiyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten yorumlarınızı çok fazla dikkate alıyorum ben. O yüzden hangi oyun modlarını istediğiniz yorumlar kısmında belirtin. Abi bir saniye, seni de aldım, seni de aldım da. Sen çok daha iyi gelişebilirsin aslında. O zaman buradan birazcık daha kasacağız. Hoppala. Hadi.
Ee, dur kankim dur. Şundan alalım ve şundan alalım. Bundan da aldık, bundan da aldık. Efsane ötesi abi. O zaman bir de balta alacağız. Mis. Baltayı da galiba alabiliyoruz diye düşünüyorum. Bunu açamıyoruz abi. Bunu birazcık şey açmak zor. on tane demiri de seni aldım. Mis. O zaman şurada böyle güzel bir envanter yerleştirmesi yapalım biz. Hoppala, bunu böyle, bunu böyle, bunu da böyle yaptık mı? Çok güzel bir envanter yerleştirmesi oldu. Kazmam çok iyi. Ee, abi bak ben bu dedim abi, ben dedim abi ya. Ben zıplayarak yol yapıyorlar ya, ben size bunu dedim zaten. Adam nasıl canavar gibi geliyor bana. Oo, oo usta tebrik ederim ya. Vallahi tebrik ederim ya. Ya hadi abicim bana. Ee, tamam. Abi aynen anladım. Anladım dostum ben seni. O adam dirilecek tekrar. O adam tekrar dirilecek abi. Yani tekrar doğacak. Dirilecek nedir? Ee, biz şu adama ayaklı ne buraya gelmiş zıplayarak yol yapmış. Şöyle biz bir gidelim abi. Hoppala bunu biz kıralım be. Adamı zaten kırmışlar mı? Galiba adamı zaten kırmışlar veya... Aynen abi aynen. Gerçekten kırılmış zaten bu da. Ee, biz şöyle bir gidelim o zaman. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Burayı da almışlar. Ustam siz ne yaptınız ya? Bize bir şey salın ya. Biz şöyle bir gidelim. Oo, karşı şey de vardır bir şeylik deriz ve geçeriz. Ee, bunu ne yapacağız o zaman? Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Bunu da böyle alacağız. Onun yanı sıra birazcık da blok alacağım ben abi. Blok da gerçekten işe yarayan bir şey. Hoppala. Şimdi şunları biz böyle aldık. Buradan birazcık T N T alacağım ben. T N T verin bana. sekiz mi istiyorsun ustam? dört. Bir tane daha ver. Tamamdır. Yeter bana bu kadar. Şimdi e, tekrar bunları böyle kopyalayabilirim. Hoppala sen şimdi bir git. Sen de bir git. Güzel oldu abicim. Çok iyi oldu şu an. Ee, o zaman ne yapacağız? Biz adamlara yavaş yavaş gitmemiz lazım da. Adamlar da yeşil kalmış. Ve ben kalmışım. Zaten ya ben yeşilim abi. Niye böyle bir şey dedim ben? Biz şöyle yavaş yavaş şunları kullana kullana gireceğiz ona. O adam büyük ihtimal beni kırmaya gelecek. Sonra aşağı atlayacak ama neyse. Şu an taktik maktik yok ben. Ya cidden bunu nasıl göremem ben? Ben cidden bunu nasıl göremem abicim? Ben zaten bu videolarda konuşurken çok yorulmaya başladım. Onu fark ettim. Videoda konuşurken yoruluyorum abicim. Olaya bak. Boğazı falan ağrıyor. Hasta mı oldum acaba? Yoksa koronavirüs mü? Ve arkadaşlar buraya kadar izleyenler yorumlar kısmına altın yazabilir mi? Altın yazanlar yorumuna kalp atacağım. Evet çok ciddiyim. Altın yazın, yorumunuza kalp alın arkadaşlar. Yani kalp kazanın benden bir tane. Hoppala şöyle. Ee, tamamdır. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bunlardan kasalım abi. Başka bir şey almayacağız zaten de tamamdır. Hoppala hoppala. Şimdi ben adamlara gitmek yerine ortaya gideceğim. Onun kararını aldım. Zaten e, mavi de benim yer yanımdaymış abi galiba. Aynen. Diğer yanımdaki şurası. O da zaten gelmemiş çalışmış eskiden. Hop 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 hop, böyle yavaş yavaş sakin sakin. Hop hop hop. Bakın gördünüz mü? Bir yandan bak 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 nasıl gidiyor bir anda. Bunu zıplayarak yol yaparken çekmiyorsunuz ama böyle sakin sakin yol yaparken çekiyorsunuz bu sıkıntıyı. Ee, hoppala şöyle biz gidelim. Kankim senin bir... Oo, sen de güzel kaplamışsın. Sen de vallahi güzel kaplamışsın ustam. O zaman ne yapacağız? Seni alacağız da biz. Seni almadan önce biz e, şuradan birazcık kasalım. Hoppala teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Buradan iki tane T N T alacağım. Hoppala senden alalım. Abi hayır ya. T N T almak yerine onu mu aldım cidden? Şuradan şöyle şunları atalım. Şunu alalım abi. İki tane de T N T alayım şuradan o zaman. Lütfen artık dokunduğumda açılsın. Lütfen dokunduğumda açılsın. Hayır senden değil. Hoppala hoppala. Senden de şöyle aldım. Çok iyi bir şeyim var şu an tekrar. Ee, şöyle biz gidelim. Aha adam da yavaş yavaş geliyor zaten gördünüz. Usta ne yapıyorsun sen usta? Sen canavar gibi kaplamışsın. Sana bir şey, sen kafayı sıyırmışsın. Sen kesin şey de yapmışsındır şimdi. Hoppala. Obsidian de kaplamışsındır. Ee, o yüzden bana sıkıntı çıkartabilirsin. Hoppala şöyle şöyle. Şuraya bir atladık. Ee, onun yanı sıra şöyle şuraya atladım. Abi hadi abi hadi abi hadi hadi abi hadi. Ve adamı aşağı düşürdüm. Adamı aşağı düşürdüm şu an, çok efsane ötesi. Şöyle gidelim şöyle gidelim. Hoppala şunu biz bir kıralım abi artık. Kırdım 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 kırdım. Abi hayır abi hayır abi hayır abi hayır. Abi nasıl öldürebilirsin beni ya? Saçmalık ötesi saçmalık ya. Ya ben alacağım zaten seni. Kesin oldu. Sana ölmem biraz saçma olur da zaten. Ya saçmalık abi, vallahi biraz saçmalık ya. Hemen şöyle şuradan o zaman bu kılıcı çekeceğiz. Sonra şuradan bloklarımı da alacağım, gideceğim ustam ben. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın. Ben de şu adama tekrar hızlı bir şekilde gideyim. Ee, kankim seni inşallah alacağım. Zaten şu an sana bu girişim tekrar başarısız olursa videoyu iptal edeceğim. Yani videoyu iptal etmek yerine durduracağım. Aşağı düşseydim iptal edecektim. Vallahi aşağı düşseydim kesecektim hatta. Şöyle gidelim. Sen tekrar geliyorsun, saf saf kırıyorsun abi. Gelmiyorsun, kırıyorsun. Anladım usta. Anladım anladım anladım. Ee, şu an vay dostum gerçekten çok epik, elinle kırıyorsun. Yaratıcısın ha. Ya kankim ciddi olamazsın, gel işte ya. Ee, hop hop hop. Adamın elinde enerjisi mi vardı, bana mı öyle geldi? Bu adam da aşağı düşür. Adam bana mı attı abi bunu? Adam benimle takım mı olmak istiyordu? Bir tane daha mı adam var? Abi bir de bu adam varmış. Ciddi olamazsın sen. Ya neyse arkadaşlar, vallahi ben de bu adamı aldıktan sonra şey yaparım. Çünkü gerçekten bu video aşırı uzun olacak. Çok keseceğim yerlerde olacak zaten. Neyse arkadaşlar, vallahi bugün bu kadar olsun. Sizce abone olup like atıp bildirimleri unutmayın. Zaten bu Windows on versus Gamepad'de kazanan kişi tabii ki de Windows on. E, Gamepad kullananlara da sorabilirsiniz. Zaten nereden soracağım derseniz bizim Discord'umuz var aşağıdakiler. Aşağıdakilerden gelip sorabilirsiniz arkadaşlar. Neyse bakalım, görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olup like atıp bildirimleri unutmayın.